Herkese merhaba, günaydın. Yeni uyandım. Niye böyle enerjiksin diyorsanız aslında şu an anlıyorsunuz bence yeni uyandığımı. Saat çünkü bir buçuk. Bir buçuk, evet. Yanlış duymadınız. Yine çok geç uyandım maalesef ki. Ee, bu tacına <laughs> saçım böyle çok havaya kalkmıştı. Yüzümü yıkarken taktım. Ama en önemlisi dün banyo yapmıştım. Bugün böyle yeni cicilerim. Dün kargo gelmişti. Bu size daha önce de bahsetmiştim. İnternetten online yeni şeyler almıştım. Böyle size video çekerken evde giymek için. Çok güzel geldiler ve yumuşacıklar. Onları göstereceğim. Tabii ki hemen yıkadık. Yani hiçbir şey yıkamadan giymeyiz. Ve ütüledik. Birkaç tanesi de ütülenmemiş. Şimdi size onları göstereceğim. Ama bayıldım. Üstümdeki falan inanılmaz rahat oldu. En çok bunu sevmiştim. Yani en sevdiklerimden de. O yüzden ilk bunu giymek istedim. Diğerleri şöyle ütülü, bir tanesi ütülenmemiş. Ee, aslında bu yanlış geldi. Yani üç tanesi doğru geldi. Bir tanesini farklı desen göndermişler. Ben bunu almamıştım. Yani şu. Bununla takım. Ben bu kadar koyu bir şey almamıştım. Bunun başka rengini söylemiştim ama koyu göndermişler. E, geri de vermedim çünkü evde giyecek öyle kıyafetim yoktu. E dedim bir tane de olacaksa da koyu olsun çünkü çok güzel çıktılar. Bir de bu dönemde geri alıp vermekle uğraşmadım. Ablam da ben de birimiz illa bunu giyeriz diye tuttum. Onun dışında şöyle bir tişört aldım. Ee, hem böyle aldım her altın üstüne olur diye düşündüm. Onun dışında alışverişimde şöyle bir tişört aldım. Bunu da hem ister evde giyerim hem dışarı çıkma zamanında kotun üstüne falan giyerim. Bu unicorn'u çok sevdiğim için. Çok ucuzdu bu da, on iki T L'ye mi ne falan düşmüştü. Öyle bir şeyler aldım yani hepsine. Ablama da şu takımı hediye ettim. O da evde bunu giysin diye. Şu filliyi. O böyle filliyi çok seviyor. Onun da üstü bu şekilde. Altı da şöyle. Altı daha güzel olabilirmiş ama inanılmaz rahatlar ve dediğim gibi sonuçta ev kıyafetleri. Aldıklarım bunlar, size söz verdiğim için hemen videonun girişinde göstermek istedim. Direkt üstüme de giydiğim için. Geçen Instagram'da storiesini şuraya koymaya çalışırım. Ee, bardakta kek yapmıştım ve onu da yapar mısın yapar mısın diye çok sordunuz. Ben dedim ki o zaman bir tane vlogda bardak keki de yaparız. Bence bardak keki de bugün neden yapmayalım? Bugün mutfaktan çıkmayalım. Onigiri ve bardak kek ikisini de birlikte deneyelim istiyorum. Şimdi e, yeni uyandım, camı falan açtım. Sonra yatağı toplarız, biraz havalansın. Sizi mutfağa getirdim. Üstüm burada daha iyi göstereyim. Bakın altı bu şekilde. Şöyle minik minik kedili, üstü de şöyle. Baya baya iyi ve bol. Sadece şöyle insan bir şurada cep arıyor. Cep arasaydı çok daha mutlu olabilirdim. Ee, onigiri, kek falan derken çok şey yiyeceğimiz için öğlene doğru böyle yoğurt, çilek falan yiyeyim. Yani hafif bir şeyler yiyeyim ki yer olsun. Diğerlerini yapabilelim.
Kahvaltımı hazırladım. Şöyle görünüyor. Bu hem hafif hem gerçekten çok lezzetli. Şu üstüne koyduklarım çıtır müsli, size daha önce de göstermiştim. Çok lezzetli. Bal bile koymadım çünkü bunun işte çikolatası böyle kendiliğinden balı falan inanılmaz yetiyor. Ya çilek biliyorsunuz muz gibi değil, biraz yavan gelebilir ama bununla birleşince inanılmaz lezzetli bir kahvaltı oluyor. Hatta geçen markette bunun yedeğini bile almıştık. O kadar çok güzel. Kahvaltımızı hazırladık, kenara koyduk. Şimdi onigiri için pirincimi haşlayacağım. Çünkü soğuk olması gerek ve şimdi yaparsak anca olur. Bu pilav gibi değil yani, böyle yağlanması, işte kavrulması falan gerekmiyor. Sadece suyun içine yıkanmış pirinçleri atıyorsunuz ve haşlanma mantığıyla oluyor aslında. Ya benim yemek tariflerinde izlediğimde öyleydi. Ne kadar istiyorsanız o kadar yapıyorsunuz. Ben iki su bardağı yapacağım. Şöyle klasik su bardakları. Sonra bunu da pirinç leğeninde şeffaflaşana kadar yıkayacağım. Sonra da zaten birlikte yapacağız. Suyun içinde haşlayacağız. Şimdi yıkadığımız pirinçleri şöyle küçük bir tencereye alacağım. Normalde tabii ki bu pilav tenceresi değil biliyorsunuz ama bu böyle birazcık daha haşlamak için. Fark etmiyor. Benim gördüklerim bazıları böyle haşlıyordu. Bazıları pilav tenceresi. Ben de o yüzden az yapıyorken küçük olsun istedim. Suyunu ekliyorum. Pirinçlerimi haşlamaya koydum. Şimdi arkadaki bulaşıkları yıkayacağız. Sonra kahvaltımızı yapacağız. Odaya gidip yatağımızı toplayalım. Pirinçler olup soğuyana kadar da işte yapacak bir şeyler buluruz. Hadi gelin. Kahvaltımı şimdi şurada şöyle sırtımı güzelce dayayıp şu yan kısma bakarak kahvaltımı yapmak istiyorum. Manzaramız çok çok güzel değil ama yine de olsun, açık hava iyidir. Bugün hava güzel görünüyor.
Kahvaltımı yaptım, ortalığı temizledim. O sırada pirinçlerimi biliyorsunuz haşlamaya koymuştum ve şöyle haşlandılar. E, şimdi tabii sıcaklar, soğumasını bekleyeceğiz. Bunu öğlene doğru yaparız. Böyle çok yapış yapış oldu. Böyle birbirine yapıştı falan. Ama çok lezzetli görünüyor. Tam şunu tahta kaşığı saplamışım ya, böyle hatır tutur diye yiyesim var. Ee, ama ondan önce yapılacak ütü var. Şimdi gidip içeriye o ütüleri yapayım ama biraz üşüdüm. Saçımı dün örmüştüm ya, şu içlerden nemli kalmış, onu kuruttum. O yüzden bir çay içmek istiyorum. Sıcak bir yeşil çay içeyim ki içim ısınsın. Yeşil çayım şurada şöyle az kalmış ama sanmayın ki bitiyor. dört paket daha yukarıda var. Demleniyor ya, bu pirinç çok güzel görünüyor şu an. Ben gidip bunun bir fotoğrafını çekip Instagram'dan size sorayım. Şu an sizce ne yapıyor olabilirim diye. Şimdi ütü yapacağız. Ne zamandır ütü çıkmıyordu. O yüzden şurada dağ gibi ütüler var. Onları yapacağız. Arkada da gelinin mutfakta açık. Yanında da ablam çalışıyor. Merhaba demek ister misin? Görünmüyorsun.
Merhaba. O kadar.
Merhaba. Bizimkilerin kahve saati geldi. Ben de hem size göstermek için hem de onların yanında bir şey olsun diye bardak kek, mikrodalga kek yapacağım. altmış saniyede. Gerçekten çok güzel kek oluyor. Geçen Instagram'da paylaşmıştım. Çok soruldu. O yüzden bunu da bu videoya dahil ettim. Böyle siz mutfaktaki şeyleri seviyorsunuz çünkü.
Öncelikle ben üç kişilik yapacağım. Annem, ben, babam için, ablam yemeyecek. O yüzden altı kaşık şöyle altı kaşık un koydum. Yani siz tek kişilik yapıyorsanız iki kaşık, yani her şeyi üçe bölebilirsiniz. altı kaşık da şeker koyacağım. Unla şeker miktarı aynı. altı kaşık un, altı kaşık şeker. Ben şu an koyuyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bakın. Şöyle altı kaşık da şeker ekledim. Kek böyle kakaolu bir kek. O yüzden şimdi ben şurada daha önce kullandığım yarım, yarım bıraktığımız bir kakao var. Bundan da iki kaşık koyacağım. Artık o siz ne kadar seviyorsanız biraz tabii size bağlı. Şöyle kakaomu da ekledim. Bir de kabartma tozumuz var. Ee, normalde bir çay kaşığı kadar koyuluyor bir ölçüye. Ben de buraya e, silme bir yemek kaşığı koyacağım. Bence tamdır yani. Şu kadar da hamur kabartma tozu koyuyorum. Önce şöyle kuruları bir karıştırayım. Sonra üstüne süt ve sıvı yağ gelecek. Normalde kekte biliyorsunuz yumurta şeker saatlerce çırpılır falan. Bu böyle pratik, işte yumurtam yok canım tatlı çekti. Karantinadayız, bir de basit bir şeyler, uygun bir şeyler yapalım dediğinizde yapabileceğiniz güzel bir tarif. Şöyle önce kendim yemek programında gibi hissettim, vlogda gibi değil de. Burada çekmemin sebebi de şu an balkondayız, ışık çok güzel. İçeride karanlık oluyor, net göremeyebilirsiniz diye sizi böyle buraya aldım yani. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir bardak keke dört kaşık süt koyuyordu. O yüzden ben şimdi on iki kaşık e, süt koyacağım. on iki. Sütümü de ekledim. on iki kaşık ekledim. Şöyle birazcık bir karıştırayım. Şöyle birazcık da sıvı yağ ekliyorum. Bunu göz kararı ekleyeceğim. Şu kadar yeter. Bakın iyice iyice karıştırdım karıştırdım. Kıvamı şöyle oldu. Bence çok güzel görünüyor. Böyle kocaman bir sufle gibi. Ben bu arada keki pişmeden yemeye bayılırım. Ben keklerimi şu tarz böyle orta boy minik kupalara paylaştıracağım. Ama önce yağlamamız gerek, yoksa alt tabanı biraz kuruyabiliyor. Şöyle ilk harcımı döküyorum. Çok doldurmayın hepsini çünkü inanılmaz kabarıyor. Yani siz bile e, birazdan göreceksiniz. Mikrodalganın önüne alacağım sizi, kabardığı anı görün. İnanılmaz kabarıyor ve taşabilir. O yüzden kesinlikle boşluk bırakın. Ve az bir boşluktan bahsetmiyorum. Şu kadar bir boşluk bırakın kesinlikle. Hayatta en sevdiğim şeylerden ilk ona girebilir. Şuna bak, çocuk gibi her yerim çikolata oldum. Şimdi ben biraz burayı sileyim. Bunları hemen mikrodalgaya koyalım. Şöyle büyük bir servis tabağı aldım. Bunun üstüne koyacağım. Böyle daha güzel oluyor ve taştığında direkt buraya dökülme ihtimali oluyor. Şimdi böyle hepsini koyuyorum. Aa, üstüne parça çikolata eklemeyi unuttum. Üstüne bir de parça çikolata koyalım. Şu damla çikolatadan koyacağım birazcık üstüne. Şöyle elime alayım.
Şöyle koyuyorum. Keklerimizi mikrodalgaya koyuyoruz. Tam ortalayalım ki dönsün. Onun dışında en son ayara getiriyorsunuz yedi yüz. Aslında tarifte sekiz yüz diyor ama bizimki sadece yedi yüz oluyor. Bunu şöyle bir dakikadan çok çok az ileriye alıyorum. Bakın kekler kabarmaya başladı. Şuradaki neredeyse yine taşacak. Onun yanındaki de. Şu zaten biraz az da onu kendim alacağım. Anneme şu güzelleri vereyim. Şöyle gördüğünüz gibi gözünüzün önünde kabarıyor ve bir dakika içinde yani. Şu, şu da birazdan dolmak üzere. Bakın bakın bir tanesi taşıyacak. Şuradaki taşmak üzere. <laughs> Taşıyor. Evet, ben böyle olacağını biliyordum. O yüzden mesafeyi gerçekten az koyun. Bizimkilere götürdüm. Onlara ne yazık ki güzellerini verdim. Kendime şöyle en çok taşanı aldım. Siz gerçekten şu kadar koyun. İnanılmaz çok kabarıyor. Ya fırında bu kadar kabarmaz. Nasıl kabarıyor? üç katına çıkıyor. Ama lezzeti önemli diyoruz. Biraz yıkarken sorun yaşayacağım ama şöyle sizinle birlikte. Allah Allah. Yumurtasız yumurtasız olması sizi korkutmasın. Mükemmel bir şey olmuş. Ben ilk yaptığımda böyle kuruydu. Daha şeyde siz böyle az az pişirin, kontrollü gidin. Zirveye ulaştığımı düşünüyorum. İlki bu kadar güzel değildi. Bu ilkinden on kat daha güzel. Bayıldım. Şimdi annemlerin yanına gidiyorum. Onlara soracağız. Bakalım gerçekten güzel olmuş mu, sevmişler mi? Annemlerin sunumu çok güzel oldu. İşte sadece dediğim gibi şuralar çok taştı anne. Yarısına kadar koydum ama taştı.
Hmm.
Hadi bir ye bakayım. Çok sıcak, dikkat et. <laughs> Gerçek tepkini ver anne.
Hmm.
<laughs> O ne öyle? Bu biraz fazla abartı oldu.
Hayır hayır, vallahi çok güzel oldu.
Ama evet, ben de yedim, cidden çok güzel, sufle gibi anne. Hiç yumurta olmadığı falan belli mi?
Mm-mm.
Çok uğraşılmış bir kek gibi. Hadi baba sen de ye.
Ama çok müthiş yani, ben çok bayıldım.
O sırada annesini kaybetti ama haberi olmadı. Çünkü kendisi de yoğun bakımdaydı. Yaklaşık
Ya Allah'ım. <laughs> Ya insanlar kötü sanacak.
Annem, annem.
Doğru tepkinizi versenize.
Hayır vallahi yok, hayır bak.
Toprağa verilirken
Ama
Biliyorsun geçen yaptığım şey dedim bir şey.
meslektaşları onun yanında olamadılar.
evet.
Son yolculuğuna uğurlayamadılar kurallar gereği, ancak sonrasında görev yaptığı aile sağlığı merkezinin önünde onu anmak üzere toplandılar.
Annen yaptı diye yaptım ben öyle. Yoksa anladığımdan yapmadım yani. Hemen bir daha güzel bir kek alıyoruz.
Çok kalabalık olamadık. Gelmek isteyen çok
Hmm.
Sufle gibi değil mi?
Hmm.
Böyle biraz içi fazla pişmiş sufleler var ya.
Hmm.
Çok güzel bence, nemli nemli bir
e, bu hafta.
Ben çok
kek.
En acısı da bu zaten.
çok iyi bir şey bu.
Biz e, cenazesinde
Hmm.
Ay çok yapaysınız.
yer alamadık.
<laughs> Hadi size afiyet olsun.
Hmm. İyi günler.
Kek gerçekten inanılmaz güzeldi. Bana güvenin, sufle gibiydi. Onu mutlaka deneyin ve bana fotoğraflarını atın. Şimdi onigiri yapımına geçeceğiz. Kek şekerli olduğu için <laughs> biraz midem bulandı ve açık, acıktım açıkçası. Sabah biliyorsunuz e, yoğurt yemiştim. O yüzden sabah sizinle birlikte şöyle pirinç haşlamıştık. Klasik suya koyduk. Azıcık da tuz koyduk, haşladık. Şu an lapa lapa bir pirincimiz var. E, malzemelerimizi sayayım ben. Bir tane şöyle bir ton balığı. En önemli malzemelerimizden biri kesinlikle mayonez. Ve karabiber. Sizi biraz aşağı indireceğim. Beni merak etmiyor musunuzdur? Yapacaklarımı daha çok merak ediyorsunuzdur diye. Ton balığının yağını süzdüm geldim. Bunu şöyle boşaltayım. Şöyle. Ton balıklarımı döktüm. Şöyle biraz parçalıyoruz. Çünkü bunlar biliyorsunuz bütün bütün oluyorlar ya. Şöyle. Bu içine alacağımız sosu gibi düşünebilirsiniz. Yani kıymalı böreğin kıyması. Pirinci çünkü biliyorsunuz onlar böyle ekmek niyetine, yani aslında bu onların e, öğle yemeğinde falan tercih ettiği bir sandviçmiş. Ben zamanında çok araştırmıştım. Şöyle koyuyorum, <laughs> pat diye düştü. Bu biraz azaldı, o yüzden böyle direkt kapağını açtım. Karabiber. Karabiber de aslında pirince yakışıyor diye koyuyorlar sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Ama ben yine de şöyle biraz az koyacağım. Çok karabiberi sevmem. Şimdi şöyle iç harcımızı iyice karıştırıyoruz. Bakın size yakından da göstereyim. Şöyle bir kıvam aldı. Bu bizim iç harcımız. Ben şimdi eldivenlerimi takayım. Yani aslında bunu hem yuvarlak yapıyorlar hem üçgen. Ben birazcık da üçgenin duruşunu çok sevdiğim için, yani WhatsApp'ta bile <laughs> ifadesi var, şuraya koyuyorum, çok komik. O yüzden onu yapmaya çalışacağım. Şöyle eldivenlerimi bir takayım. Şimdi şöyle pirinci önüme aldım. Ya o kadar lapa ki ben size anlatamam yani, bildiğiniz yapış yapış olmuş. Şöyle avucuma birazcık alacağım. İzlediklerim böyle birazcık top gibi yapıyor önce. Şöyle açıyorlar. Sonra şu ortasına iç harcı koyuyorlar birazcık. Şöyle. Bunun üstüne birazcık daha pirinç koyup o şekilde de şekil veriyorlar. Bakalım nasıl olacak. Bunu sonra iyice sıkıştırıyorsunuz. İyice sıkıştırın. Şöyle.
Ve tarifimiz bitti. Şunlara bakar mısınız? Çok tatlı görünmüyorlar mı? Çok güzel kokuyorlar. Dersem yalan söylemiş olurum. Bir şey kokmuyorlar. Bunların üstüne çörek otu ve karabiber koyarak yiyebiliyormuş. Yani işte pirince yakışan şeyler. Karabiber bence de çok güzel olur. Biz zaten içine de koymuştuk. Ben biraz yaparken şöyle ikisini harmanını aldım ama sizin için bir tanesini de ısıracağım. Ama önce fotoğraf falan çekmek istiyorum. Sonra hemen gelip tadım testine geçeceğim. Üstlerine hepsini şöyle karabiber serptim ve şu an daha güzel görünüyorlar. Sizinle birlikte tadıma geldim. Bu etrafı falan bayağı bir topladım. Şöyle ısırıyorum. Çok iyi. Dişleriniz falan böyle nişastadan büyük ihtimalle her yeriniz birbirine yapışıyor ama inanılmaz lezzetli. Eğer sushi seviyorsanız, ton balığı seviyorsanız lütfen şunu deneyin ve bu incelikte yapın. E, kalın olanlarda büyük ihtimalle çok pirinç yiyeceksiniz. O yüzden şu mesela benim en inceydi. Aşırı güzel ve mutlaka karabiber serpin. Ben bundan sonra bunu hep yaparım. Ama çok kilo, çok pirinç. Bakın azıcık koyuyorsunuz, her yerine dağılıyor, sıkıştırıyorsunuz ya. Her ısırıkta sos. Bayıldım. Denerseniz mutlaka bunu da bana söyleyin. Bugün denediğimiz her şey bence çok güzel oldu. Özellikle bu favorim oldu ama kek de çok güzeldi, bilmiyorum. İkincisini de denerseniz bana yazmayı unutmayın. Çok yoruldum. Kaç saattir mutfaktayım. O yüzden şimdi gidip biraz dinleneceğim. Bu vlog da bu kadardı. Böyle mutfakta daha çok gelsin istediğiniz için bugün böyle biraz mutfağa yoğunlaştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben <laughs> gidip onların hepsini yiyemem. İki tane falan büyük ihtimalle çok doyurucu olacaktır. Bizimkilerle birlikte yiyeyim. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın.